Herkes derken hiç kimse neden yüzünü görüyorum tamamen göstermiyorsun dememiş. Ben de kendim göstereyim. Neden biliyor musunuz? Hem gerçekten gösteriyorum ama bu sefer maske takmayacağım. Açayım mı kamerayı? Lan kameram nerede? Hayır ben senin bir dakika, kamerayı açmam lazım. Kameralar neredeydi? Ha, şuradan basınca kamerayı açabilirim. Evet. Gerçek yüzüm. Ben pek göstermeyeyim. Şimdi YouTube bir sefer kapatma. YouTube kapatılsa yine de. Lan bu tip ne? Ben tipimi... Bir dakika bekleyin, tipimi değiştireceğim, geleceğim. Evet, geri geldim. Maskemi yine taktım. Evet. Neden diye sormayın. Evet, velet derler diye. Ama zaten velet olduğum belli oluyor ki. Burada velet yazanları söylüyorum. Bir daha onu yazmayın. Kanaldan engelliyorum onları. Lan kabloyu buldum yanlışlıkla, neyse. Neyse. Evet arkadaşlar. Sıkıntı yok. Evet. Lan dolap sıçtık biz. Evet arkadaşlar, sıçtığımızı şu an söylüyorum. Pardon. Arkadaşlar ben direkt kapıyı kapatmam lazım ama neden acaba? Nasıl kapatacağım ben bunu? Ha, kapattım arkadaşlar ya. Bak şöyle bir şey yapacaktım. Hani var ya short videoma koymuştum. He. Şunu hatırlayanlar oldu mu? Bir dakika lan. Dolapta ne var la bakalım. Bu ne? Yok, bunu yemem. Bu ne? Aha, tuzlu mekmek. Bir dakika. Kendime alkış yapıyorum. Neden biliyor musunuz? <laughs> Bir dakika. Ne haber? Ne haber? Ne oldu? Cehenneme derken Tahtalıköy diyecektim. Oğlum ben zaten Tahtalıköy diyeyim ki. Sudan kaçabilir miyim? Yok oldunuz değil mi? Ah. Arkadaşlar ben niye evden çıkıyorsam işimiz evde. Bakın biz ne yapacağız biliyor musunuz? Yerden gizli bir yer yapacağız işte. Bir dakika, ben bunu kazmayayım. Küreğim var mı? Var mı?
Evet arkadaşlar. Nereye geldim lan ben? Neyse şurayı böyle kapatabiliriz. E ben nasıl geri... Neyse şuradan gireriz işte. Şurayı da kapatalım. Bir tane köylü üstümüze atlamasın değil mi? He. Zaten iskeletler ayrı aşağıda. O da yani demek istediğim şey. Oğlum ne? Neyse çıkarayım mı arkadaşlar? Bir dakika. Benim tipim yine bozulmuş. Ben biraz yüzüm açılıyor. Gerçek yüzümü göstermemek için tipimi böyle yaptım. <coughs> O ses benden mi çıktı lan? Yok, nenemden çıktı birader. Ve o nasıl yaptım? Lan ben neyle kalıyorum? Bir dakika. Bu millet nereden çıkacak? Özel yeteneklerimle merdiven yapıyorum arkadaşlar. Nasıl yapıyorsunuz diye sormayın. Özel yetenekle. Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar daha demin bir kapı sesi duydum. Şurada bir tane köylü var. Ben aşağı inince inşallah ona saldırmaz değil mi? Saldırmaz ya. Köylüler bana neye saldırsın? Ben buraya gizli yer yapıyorum. Değil mi? Lan zaten bura benim evim. Bir dakika. O köylüye gününü göstereceğiz arkadaşlar. Köylü kaşındı. Nerede lan bu? Arkadaşlar biz orayı başka yön yaparız. Şimdi ne yapalım? O arkadaşlar herkesi sorgulayacağız. Bakalım benim evime kim girmiş. Kesin bir şey aldı. Evet, tek yedi lan. Neyse ilk tarlayı yapanları da sonra. Bu eve lan bu köy bitmez ki. Neyse video uzun olur. Bir de velet yazanlar kardeşim git kendine aynadan bak. Bakalım tipinde mi?
Vallahi lan. Şuraya atlayalım. Döndü dön. Lan köylüler nerede? Köylüler sizi yaktım ulan. Bir dakika sana sorgulayalım. Lan nerede? Bu biraz şurada bir tane ayak gördüm. O kimdi o ya? Ha lamacı. Lamacıya soralım. Bakalım bu mu yapmış? Sen mi yaptın lan? Ha, mavi şortlu sen mi yaptın? Bakalım. Lan he he mi dedi? Yok hayır dedi. Laması rahat durmuyor. Sen mi yaptın? Sen mi yaptın? Lan diye senin beni lan bu yapmış ya. Vallahi senin hem de evime de yakın. Evet. Golem inşallah benim ağzıma etmez. Etmez değil mi arkadaşlar ya? Neyse biz de onun eşyasını çalalım. Hı. Aa, patates en sevdiğim. Çalışıyormuş gibi yapayım. Şimdi golem beni döver. Evet. Ya bu kadar eşyam olduğuna bakmayın. Benim setim, ha setim. Setim burada, evet. Ben arkadaşlar en iyisi ben nasıl söylüyorum? Arkadaşlar ben golemden dayak yemeden videoyu kapatsam iyi olacak.